Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün sizlerle klasik anne keki yapacağız. Şimdi tarifime geçelim. 3 su bardağı un, 1,5 su bardağı şeker. Burada da yarım su bardağını koyduk. Burada da bir bardaktan biraz eksik yağ. 2 tane yumurta, 1 tane kabartma tozu, 2 tane vanilya, karbonat koyuyoruz biraz böyle çay kaşığın ucuyla. Ve duyan oldum bilmiyorum. Afyon civarında yoğurt suyu katarlar keke. Süt de katılıyor, yoğurt suyu da katarlar. 2,5 su bardağı yoğurt suyu. Şimdi başlayalım yapmaya. Evet. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet, biraz yumurtaları çırpıyoruz kokusu çıksın diye. Evet. Köpürene kadar. Mikserle de çırpabiliriz. Yağı ilave ettik. Önce yumurtayla şeker yapanlar var. Ama yağı yaptığınız zaman yumuşacık daha güzel oluyor. Şimdi yoğurt suyunu koyuyoruz. 1, 2 ve 2,5, 3'e yakın. Dediğim gibi yoğurt suyunu herkes pek bilmez. Bizim burada Afyon yöresinde yani yoğurt suyu yapan bayağı var. Süt de yapıyoruz. Şekerimizi katıyoruz. Birinciyi kattık. Şimdi yarım su bardağı daha. Evet, iyice karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu azar azar ilave ediyoruz. 3 su bardağı un. Biz yarım su bardağı daha un kattık. Biraz kıvamı güzel olsun diye böyle. Evet, şimdi vanilyamızı. Evet, 2 paket vanilyamızı kattık. Şimdi kabartma tozu 1 paket. Şimdi biraz da karbonat. 1 çay kaşığı. Bu daha güzel kabarmasını ve birazcık rengini sarartmasına neden oluyor. Evet, güzelce çırpıyoruz.
Evet, kıvamı gayet güzel oldu. Evet. Şimdi tepsimize dökeceğiz. Evet, tepsimizi yağlıyoruz şimdi. Bu bizim klasik kek tepsimizdir. Genellikle bunu da yapıyoruz. Tamam, tepsimizi yağladık. Harcımızı döküyoruz. Kakao falan yapmadık. Klasik anne keki, düz ve sade. Evet, kekimizi fırına sürüyoruz. Biz önceden ısıtmıyoruz fırını. Çünkü önceden ısıttığınız zaman yanmasına sebep oluyor. Biz böyle bu keki sonradan ısıtıyoruz. Fırına sürdüğümüzde alt üst ayarda yarım saat ve 180 derecede pişireceğiz. Evet, kekimiz pişmek üzere. Çok güzel kabarmış. Daha üstü kızarmamış. Kızarasıya kadar bekleyeceğiz. Evet, kekimizi fırından çıkardık. Gayet güzel olmuş. Gayet yumuşak. Güzelce kızarmış. Evet, kekimizin de son hali böyle arkadaşlar. Gayet güzel kabarmış, gayet yumuşak. Soğudu ve servise yemelik hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bu arada ben fırını açarken söylemeyi unutmuşum. Fanlı ayarda pişirin. Yarım saate ayarlamıştım. Bir 10 dakikada fazla pişirdik biz. Güzel kızarsın diye. Yani böyle. Beni buraya kadar severek izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.